Hoş geldiniz. Ben Osman. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı değil, ödül alımı yapacağız. Evet. Başlık biraz garip. Küçük bir gıcırtı geldi. Kusura bakmayın. Evet, ödüllerimizi alacağız. Ben bayağıdır biriktiriyorum ama çok birikmemiş gene, kusura bakmayın. Bugün hepsini alacağız. Evet, ilk ödülümüze bakıyoruz. Güzel. Diğerlerini de hemen alalım. Evet, alalım. Bir tane daha varmış, onu da alalım. Hepsini sırayla alacağız. Ben bayağıdır biriktiriyordum bu videoyu çekebilmek için. Oyuncular mükemmel. Bir tane daha çıktı. Ben kadroyu tekrar kurayım hatta. Güzel. Hiç sıkıntı değil. Yalnız oyuncular çok iyiydi. Hangisinden çıktı? Evet, bir tane daha var. Bundan da bilet çıkacak. Bakıyoruz. O kaleci 81'lik. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şu kadroyu da kuralım ya. Bayağı oyuncu çıktı. Çok iyi oldu yalnız ha. Otomatik kur. Bayağı iyi oldu. Ben bayağı sevdim. Bu arada 83 olduk ha. Bayağı iyi olduk. Bronz hiç yok. Acaba en kötüyü kursak ne olur? Bence herkese yeniliriz. Neyse, evet. Ne yapabiliriz ki? Neyse, videomuz bu kadardı. Bu biraz kısa oldu, kusura bakmayın. Zaten ödül alımı yaptık. Bu arada eğer bu videoya 7 like gelirse veya daha fazlası, 7 like fazla mı oldu ya? O kadar atmıyorsunuz siz. Ama 15 kişilik aile olduk artık. 7 like gelirse yeni aldığım mikrofonu açılışını yapacağım. Sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.